Marmaray, Türkiye'nin bir buçuk asrı aşan rüyası. Ülkemiz topraklarında İzmir-Aydın hattına başlanmasından dört yıl sonra, yani bin sekiz yüz altmış yılında Sultan Abdülmecit tarafından Boğaz altından demiryolu geçişinin projesi çizildi. Aradan tam yüz elli üç yıl geçti ve Marmaray hayal olmaktan, rüya olmaktan çıktı, gerçeğe dönüştü. Asrın projesi Marmaray'la sadece İstanbul'un iki yakası deniz altından birleşmekle, sadece iki demir yoluyla birbirine bağlanmakla kalmadı. Uzak Asya'dan Batı Avrupa'ya uzanan modern İpek Demiryolu'nun da eksik halkası kesintisiz olarak tamamlandı. Dünya ulaşım ve mühendislik tarihinde parmakla gösterilen Marmaray projesi, denizin altmış metre altında balıkların göç yollarını ve her türlü denizaltı ekolojisini dikkate alarak çevreci bir bilinçle inşa edildi. Karadan delme tünellerle, deniz altından batırma tüp tünellerle sağlam, depreme dayanıklı ve uzun ömürlü inşa edilen bu özgün ulaşım altyapısı dünya mühendislik çevrelerinde vazifesi gördü.
Tören başladı. Marmaray töreni başladı. Ben biraz rakamlarla size anlatmaya devam edeyim. iki bin dörtte ilk kazma vurulmuştu. bin dokuz yüz doksan dokuzda Türkiye-Japonya Finansman Anlaşması imzalanmıştı. Ardından bürokratik işlemler halledildi. iki bin dörtte de ilk kazma vuruldu.
Daha projelerinden olan temelini Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın attığı projenin yapım aşamasında gerçekleştirilen kazılarda İstanbul ve Türkiye tarihini de değiştirecek yeni bulgular elde edildi.
dokuz yıl sürdü inşaat. iki bin altı iki bin yedi sırasında Pendik Tuzla'da inşa edilen tersanelerde inşa edilen batırma tüp tüneller şu anda bu yayını yaptığımız yere, Üsküdar açıklarına getirildi ve on bir tüp tünel denizin dibine yerleştirildi.
Dünya kültür mirasına yeni eserler armağan edildi.
Yüzdüre yüzdüre buraya getirilmişti.
İstanbul'un bilinen tarihi sekiz bin beş yüz yıla çıktı.
Depreme dayanıklı, yedi buçuk şiddetine depreme dayanıklı olduğu e, belirtiliyor Marmaray'ın ve en derin batırma tüp tünel unvanını aldı altmış iki metreyle.
Projeyi dört ekibilen bu arkeolojik kazılar tarihin ve uygarlığın tasarımı olarak Yenikapı İstasyonunda sergileniyor artık.
Cep telefonlarını anlatayım size. E, Marmaray'da dün bir seyahat şansına sahip olduk. Siz Marmaray'ın içindeyken, denizdeyken dahi telefonla konuşabiliyorsunuz. En azından dün öyleydi. Fakat dışarıdan bir arama size gelemiyor. Siz arayabiliyorsunuz. Bunun gerekçesi de bir güvenlik. Şimdi ya, ya, ya makiniste bir şey olursa, şimdi bu endişe vardı.
Ve Haberleşme Bakanlığı Altyapı Yatırımları Genel Müdürlüğü tarafından gerçekleştirilen ve Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları tarafından işletmeciliği yapılan Marmaray'la deniz altından arası seyahat dört dakikada yapılıyor.
Bunu da mühendislerle konuştuk. Ölü adam sistemi. Şimdi ölü adam sistemi deyince tabii insan biraz rahatsız oluyor ancak e, sistemin adı bu. Makinistin ayağının altındaki sistem her otuz saniyede kullanılan, kullanan kişinin hayatta olup olmadığını kontrol ediyor.
bir milyon yolcunun rahat, güvenli ve konforlu seyahat edeceği Marmaray, son dönem demiryolu teknolojilerinin kullanıldığı bir ulaşım altyapısına sahip.
E, eğer bir terslik varsa hemen otomatik pilot, otomatik sistem devreye giriyor.
En önemli şey, Marmaray'ın en önemli unsuru entegrasyon. Şu an yani diğer metro sistemleriyle entegrasyon sağlanacak. Şu anda sadece Kazlıçeşme ile Ayrılıkçeşme Kadıköy arasında bir yolculuk var. beş istasyondan oluşuyor. Ama siz Kartal'dan bindiğinizde, Kartal Kadıköy metrosuna bindiğinizde Ayrılıkçeşme'de inerek Marmaray'a binebileceksiniz. Yani siz artık bugünden itibaren, bu akşamdan itibaren Kartal'dan binip Kazlıçeşme Zeytinburnu'na kadar yolculuk şansımız olacak. Ancak asıl gelişmeler, trafikteki asıl gelişmeleri Taksim metrosunun da entegrasyonuyla bekliyoruz. O ne zaman olacak? O da Ocak ayında olmasını bekliyoruz. Şu anda Haliç Köprüsü inşa edilmişti. Şişhane'den Haliç üzerinden bir metro geçişi sağlanacak. Onun da test sürüşleri yapılıyor iki günden beri. İşte Ocak ayından itibaren de e, diyelim Sarıyer'den, Hacı Osman'dan şu anda en uç nokta orası. Oradan bineceksiniz, Yenikapı'ya kadar gideceksiniz. Yenikapı'dan da e, Marmaray'a binip karşıya geçebileceksiniz.
Bu rüyayı gerçekleştirdiğimiz bu mutlu günde açılışımızı şereflendiren Sayın Cumhurbaşkanımıza, Marmaray inşasının her adımını takip eden Sayın Başbakanımıza, değerli konuklarımıza, Cumhuriyet'imizin doksanıncı yılında sevincimize ortak olan İstanbullulara ve aziz milletimize Ulaştırma, Demircilik ve Haberleşme Bakanlığı ailesi ve demiryolcular olarak sonsuz teşekkürler ediyorum.
iki bin on beş sonunda Gebze Halkalı arası açılması planlanıyor. Şu anda Kazlıçeşme'den itibaren tren seferleri yapılamıyor. Çünkü raylarda bir iyileştirme yapılıyor. yüz beş dakika sürecek o, o zaman siz Halkalı'dan bineceksiniz, Gebze'ye kadar yüz beş dakikada geçeceksiniz. E, Bostancı Bakırköy arası da otuz yedi dakika sürecek. Şimdi düşünüyorum Bostancı Bakırköy arası e, otuz yedi dakika. Şimdi